Her gün yeni bir projenin reklamlarını görmeye başladığımız şu günlerde firmalar dairelerini satmak için her türlü kampanyayı düşünür oldu. yüzde yirmilere varan indirimlerle ve tatil, akıllı telefon gibi hediyelerle müşteriyi çekmeye çalışan firma sahipleri bugünlerde daha ilginç kampanyalarla karşımıza çıktı. Geçtiğimiz günlerde daire alanlara yarısını kendi ödeme garantisi veren iki yüz on altı yapıdan sonra şimdi de Maskent İnşaat'ın daire satın alanlara bedelli askerlik hediye etmesi emlak gündemine bomba gibi düştü. İşte sizler için araştırdığımız diğer kampanyalı projeler.
Sarı Evler'in son etabında yüzde yirmi peşinat ve yüzde yirmi indirimle satışlar sürüyor. Projede yer alan üç artı bir dairelerin fiyatları üç yüz yirmi bir bin liradan başlıyor. İntaş tarafından Sancaktepe'de konumlandırılan sarı evlerde iki artı bir, üç artı bir, üç artı iki ve dört artı iki daire seçenekleri mevcut.
Asça Beykoz konutlarında otuz beş bin liralık peşinatı ödeyen yatırımcı ara ödemesiz bin liralık taksitlerle projeden daire sahibi olabiliyor. Gaziantep Şahinbey'de yükselen projede iki artı bir ve iki buçuk artı bir daire seçenekleri yer alıyor. Haziran iki bin on altıda teslim edilmesi beklenen projede iki artı bir dairelerin peşin fiyatları yüz elli bin lira ile yüz altmış bin lira arasında değişirken iki buçuk artı bir dairelerin fiyatları ise yüz altmış beş bin lira ile yüz yetmiş beş bin lira arasında değişim gösteriyor.
Tepe İnşaat'ın Narlife projesinde şimdi al yarısını teslimde öde kampanyası devam ediyor. Projede fiyatlar yedi yüz beş bin liradan başlıyor. iki bin on beş yılının yazında teslim edilecek Narlife E beşe dört, Bağdat Caddesi'ne yedi, Boğaziçi Köprüsü'ne ise on sekiz kilometre uzaklıkta. E S S Yapı ve Güncel İnşaat Ortaklığı ile Çanakkale'de yükselen Park on yedide yüzde beş indirim avantajı bulunuyor. yirmi beş farklı tipte toplamda dört yüz altmış dört daireden oluşan proje fiyatları seksen üç bin lira ile beş yüz otuz yedi bin lira arasında değişiyor. Ocak iki bin on beşte teslim edilmeye hazırlanan Park on yedinin sosyal donatıları arasında açık kapalı otopark, kapalı ve açık yüzme havuzları, kafeterya yürüyüş yolları, fitness salonu, sauna, hamam, cep sineması, market, kuaför, restoran, barbekü alanları, tenis kortu, futbol ve basketbol sahaları, çocuk oyun parkları, dinlenme alanları yer alıyor.
A C Yapı'nın Kartal'da hayata geçirdiği Moment İstanbul projesinde yüzde on beş indirim avantajı mevcut. Projede fiyatlar iki yüz altmış dokuz bin liradan başlıyor. yedi yüz otuz bir daire ve on iki ticari birimin yer aldığı projede bir artı bir, bir buçuk artı bir ve iki artı bir daire tipleri yer alıyor. Mart iki bin on yedide teslim edilecek proje tamamlandığında iki bin iki yüz kişinin yaşam alanı haline gelecek. Moment İstanbul'un sosyal donatıları arasında çocuk oyun alanları, yedi yirmi dört güvenlik, açık kapalı otopark, sauna, fitness merkezi, dinlenme alanları, yüzme havuzu yer alıyor.
En Yapı Grup tarafından hayata geçirilen Şehri Göl Konakları'nın örnek dairesini ziyaret eden bir kişiye çekilişle daire hediye edilecek. Toplamda beş yüz konutun yer aldığı projede bir artı bir, üç artı bir ve dört artı bir tiplerinde daireler yer alıyor. dört artı bir dairelerin fiyatlarının henüz belli olmadığı projede bir artı bir daireler yetmiş bin liradan, üç artı bir daireler ise yüz kırk bin lira ile yüz elli bin lira arasında değişen fiyatlarla satışa sunuluyor.
İzmir Torbalı'da altı katlı bir apartman inşa eden Maskent İnşaat, daire satın alanların bedelli askerlik ödemesini yapıyor. Kampanyaya ilginin büyük olması beklenen projede iki artı bir ve üç artı bir daire tipleri yer alıyor. Projede fiyatlar iki artı bir daireler için yüz kırk beş bin, üç artı bir daireler için ise yüz yetmiş beş bin lira olarak belirlendi. Üstelik daireler ay sonunda teslim.
iki yüz on altı yapının Çekmeköy'de hayata geçirdiği iki yüz on altı Boutique Plus Residence'dan ev alanların kredilerini daire teslimine kadar bir ay kendileri, bir ay ise iki yüz on altı yapı veriyor. yüzde on beş peşinatla daire satışlarının devam ettiği projede teslimler Aralık iki bin on altıda yapılacak. İki blokta yüz yirmi üç daireden oluşan projede bir artı bir, iki artı bir ve üç artı bir daireler mevcut. Özyeğin Üniversitesi'ne beş dakika mesafede yer alan projede fiyatlar iki yüz on iki bin liradan başlıyor.